Merhaba, ben Antalya Doğa Koleji'nden Yağmur Karagül'le beş C sınıfındayım. Ee, deney vizyon yarışması için e, kupa ve fincanı Ebru sanatı ama oje ile, oje Ebru sanatı ile boyayacağım. Şimdi gördüğünüz gibi ojemi birazcık boşaltıyorum. Annem kaldırabilir misin?
Tabii.
Ve gördüğünüz gibi şöyle bir şekil almış oluyor. Şimdi kulak çubukları ya da kürdanla şöyle
İçi. Hı hı.
şekiller verebilirsiniz.
Karıştır. Karıştır.
Şimdi ise fincanımızı alıp batırıyoruz ve çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle renk almış oluyor. Böyle.
Göster. Göster.
Şöyle.
Teşekkür ederim.
Bunu izlediğiniz için teşekkürler. Bir de büyük bardağımızı yapalım. Tamam. Bu kadar. Teşekkürler.